E hadi, yok mu yanında?
Evde dedik ya kızım.
E hadi çabuk gidelim o zaman.
Sen de müptezel çıktın ha.
Çok geride kalmadık değil mi?
Yok yok, Cemal'i görüyorum buradan. İsterseniz yaklaşayım.
45-41'den 43'e.
Hakan, duyuyor musun beni?
43 dinlemede başkomiserim.
Ses takibi biraz geriden yapın. Dikkat çekmeyelim. Baskında gelirsiniz.
Anlaşıldı başkomiserim.
Bu seyirde devam et Arda. Tamam abi.
Ezgi'nin üzerine gizli mikrofon yerleştirse miydik başkomiserim? Böyle ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Mikrofon belli olurdu. Riskli olurdu. Riskli biliyorum ama başka çaremiz yoktu. Çok yaklaşıyorsun, dikkat et.
Tamam abi.
Hani uçuracaktın beni? Hadi ama.
Bekle diyoruz kızım. Evde hallederiz.
Oyun bozan oldun ama sen.
Abi sıkıntı var.
Ne oldu lan?
Takip ediliyoruz.
Ne takibi lan? Kim takip ediyor bizi?
Polis galiba. Gece kulübünün önünde bekliyorlardı. Çıktığımızdan beri peşimizdeler.
Allah kahretsin. Polis nereden çıktı lan? Lan! Kimsin lan sen?
Saçmalama be, ne diyorsun?
Ver lan şu çantanı.
Hayır.
Ver lan şu çantayı.
Ver şunu. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu manyak?
Abi, Ezgi'yi fark ettiler mi? Ne oluyor abi?
Bas gaza, bas gaza, yaklaş iyice yaklaş. Hakan yaklaşın, önlerini keseceğiz. Bizi fark ettiler, Ezgi'nin durumu tehlikede.
Allah kahretsin ya.
Arda bas hemen, bas gidelim.
Tamam abi.
Abi, abi bir şey olmasın Ezgi'ye ne olur.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Tabii ya. Polis misin lan sen?
Ver şu silahı.
Ezgi!
Değildir inşallah. İnşallah Ezgi değildir. Ezgi değildir inşallah.
Bas bas bas, arayı aç biraz. Bas bas bas.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Dur, dur, dur.
Ezgi! Ezgi!
Ezgi kızım.
Aç gözünü güzelim. Yanındayım sevgilim, aç gözünü. Yanındayım Ezgi. Yanındayım.
Nabzı atıyor.
Abi.
Nabzı atıyor.
Abi kan kaybediyor.
Ambulans çağırıyorum ben hemen.
Abi ambulans bekleyemeyiz, biz götürelim.
Gel, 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 gel.
Abi ne oldu? Ne oldu?
Vuruldu, vuruldu. Al, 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 al.
Ezgi!
Kemal kaldır, kaldır, kaldır. Hadi, hadi, hadi. Aç şunu, aç. Aman Ali dikkat, dikkat. Hadi Ezgi, hadi Ezgi. Abi gel. Abi.
Hadi Arda, hadi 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 hadi.
Çık çık çık.